Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın bana çok 2 Ocak'ta aldığı hediyeye bakacağız. Yani benim doğum günümde aldığı hediye. Oğlum neden böyle? Allah Allah, şurada bir parlaklık var ama olsun. Böyle bunu açtım ben ama sizinle de açacağım. Bunu ikide bir paketliyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burayı yaklaştırayım ben. Şimdi bunu açacağım. Şöyle. Biraz zorlandım. Şöyle oğlum içinden. Ben bunu hemen çıkartıp geleceğim. Evet, çıkarttım geldim. Aslında içinde bayağı güzel şeyler var. Şimdi kendimize ev bile yapabiliyoruz. Yani arkada ev bile var. Ama şimdi açıyoruz. Şöyle. Böyle stickerler var. Şöyle, şöyle, şöyle. Ben buraya not yazdım. Buralara geçelim. Böyle kağıtlar var. Bir dakika. Böyle bu kağıtlara not aldım. Şöyle. Tam gösteremedim ama olsun. Ben bu stickerleri harcamaya kıyamıyorum. <laughs> Ay buna bak. Şöyle. Böyle. Burada iki sayfa geçiyor. Burada matematik yeri var. Buraya hiç bir şey yapmadım diye hatırlıyorum. Aynen boş sayfalar. Allah Allah. Böyle büyük kızlar falan var. Böyle. En güzel sayfa bu bence. Yine sayfalar devam ediyor böyle. Ve sonra sizi bir ev karşılıyor. Buraya istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Hatta dövme bile var. Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle. Şöyle göstereyim. Dövme. Ben birkaç tane dövme yaptım ve çok güzel oluyor. Evet. Şimdi şunu bir paketleyip geleceğim. Evet, kapattım. Evet arkadaşlar, arkadaşımın aldığı hediye bu kadar. Şimdi ben bunu paketleyeceğim. Yani kapatacağım demek istedim o gün. Bunu şimdi paketleyeceğim. Evet, yaptım geldim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.